At bakalım simit parası. Oğlan oğlan.
Nereden simit parası?
At lan at. Hoca sevindireceksin ya.
Kaç para kuzu? Kaç?
4,5.
4,5. Kaç yaşında?
7 aylık.
7 aylık. Hayırlısı. Kuzular ne kadar? 5,5. Nereden geliyorsunuz?
Kocakan.
Kocakağan'dan geliyorsunuz.
Evet.
Kaç tane vardı kuzu?
5 tane vardı, 2 tane kaldı.
2 tane. Bugün mü geldiniz?
Yok, dün.
Dün gel. Dünden beri burada mısınız?
Evet.
Tamam. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç paradayım kuzu? 9 lira. 9 lira. Kaç yaşında? Bir yaşında. Merhaba, kaç para kuzu?
Kuzu 4,5 abi.
4,5. Kaç yaşında ya da kaç aylık?
Kaç aylık? 1 yaşında.
1 yaşında. Kaç tane var kuzu? Kaç tane var toplam?
Ama çekme bir yerlere ya, nereye?
Hayırlısı olsun.
Sağ ol abi.
Satılık mı? Kaç para?
12.
12 bin lira. Kaç aylık bu ya da kaç yaşında?
2 yaşında.
2 yaşında. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
Burada bendeydim. Aldıydım ben daha önce.
He, kendin besledin. Tamam.
Sen çok cumartın hemen bıçağı elin gidiyorsun ya.
Çek çek çek. Çek Facebook'u. Kaç paralar başlıyor abi fiyatlar?
5 lira.
5 lira.
5 lira.
Buradakilerin hepsi seçmeyen 5 lira.
Boyaları var.
Hangisi?
Bunlar satılmış.
Boyalılar satıldı.
3, 4 satıldı yani. Tamam.
Diğerleri ne alırsan 5 lira mı? Kaç aylık bunlar?
5 lira abi. 6 aylık.
6 aylık.
6 aylık.
Tamam. Nereden geliyor bunlar?
Çoban Hasan.
Çoban Hasan köyünden geliyor.
Evet.
Ne zamandır buradasın?
Sabahtan 2 günden beri buradayım.
2 günden beri. Kaç tane var toplam?
Sattık işte. Sattık.
İyi. Yarı yarıya sattın yani. Tamam hadi bakalım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben böyle şeye geldim. Değil mi? Ya. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, hayvan pazarında oldukça yoğunluk var. Satıcı da çok, alıcı da çok. Bayrama saatler kala hayvan pazarında kurbanlığını alan, almaya çalışan Akhisarlılar pazarlık yapma aşamasında. 4,5-5 liradan başlayan hayvan fiyatları 12-13 bin liraya kadar gidiyor. Sizler için fiyatları sormaya çalışıyoruz.
Ne verdin abi? Ne verdin? Bir kere sen ver ya. Ne verdin abi? Ne verdin abi?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam hocam.
Kaç paradan başlıyor fiyatlar? Hepsi farklı mı?
6, 6,5, 7.
6, 6,5, 7 fiyatları.
44. 100 lira daha verdim ben. Ne kadar o? 5,5 diyorum acaba buna. Ne verdin ona? Dur, dur bir dakika. Vereyim.
Değil.
100 lira ver oradan. Etli kuzu, etli etli. Öyle şey yapmayın onu. Bak ona bak.
Hala pazarlık aşamaları devam ediyor vatandaşlarla satıcılar arasında. Akhisar'ın özellikle kırsal mahallesinden gelen satıcılar yıl boyunca beslediği kuzu, keçi, bunun gibi hayvanların satışlarına devam ediyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Akhisar Hayvan Pazarı'nda fiyat analizlerimiz devam ediyor. Pazar içerisinde satıcılarla görüşüp son fiyatları almaya çalışıyoruz.
Merhaba, satılık mı?
Satılık abi.
Satılık. Ne kadar satıyorsun?
Evet. 6 lira.
6 lira. Bakalım. Kendin mi bu? Kendin mi besledin?
Arkadaşın yani ben.
Arkadaşın.
Hamit'ten.
Nereden getirdin?
Hamit'ten.
Hamit köyünden.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Abi bunlar dişi koyun.
Ha, dişi koyun.
He.
Dişi koyun.
Kısır. Evet.
Kısırlaştırılmış dişi koyun.
Evet.
6-7 aylık.
Fazladır ya. Bir ay, 2 yaşında, 2 yaşında. 2 yaşında.
3, 2 yaşında. Ne demiştin fiyatına en son bunun?
6 istiyoruz da veren yok.
6 istiyoruz ama veren yok diyorsun. Ne zamandan beri buradasın?
Sabahtan beri.
Sabahtan beri buradasın. Kaç tane koyun var toplam?
Sabah ezanı. 5 koyun getirdik, üçünü ancak sattık.
5 koyun getirdin, anca 3'ünü satabildin. Dünden beri. Ötekinleri kaç yerden sattın? Yine aynı 6-7 mi?
Yok 7 yok ya, 6 lira verdik ama onlar soran yok.
6 lira. He, 6 liradan verelim. Tamam. Evet, alıcılara buradan duyurulur. Ne kadar fiyatlar? Nasıl, kaçtan başlıyor? 6,5-7 liradan başlıyor. Nereden geliyor bunlar? Kula Selendi. Kaç para aldın bunları? Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu ne kadar?
Abi o şimdi satıldı.
Satıldı. Ne kadar satıldı? 9,5. 9,5. Koç mu buraya? Normalde bunların fiyatları nasıl? 5,5-6'dan başlıyor.
Hakkı sende mi?
Evet, şu koç 9,5 liraya satılmış. Buradakiler 5,5 liradan 5500 liradan başlıyor fiyatları.
Evet, burada da biraz kalabalık var. Kaç paradan başlıyor fiyatlar?
Olmaz. 11 bin lira ben size bıraktım onu.
10 ile 12 arası.
Kaç?
10-12.
10-12 arası.
Abi 250 lira malı şey yapmak. 12 bin lira o hayvan ama sizi geri çevirmek istemiyoruz yani.
1750 alayım onu tut gel. Param peşin.
Abi zaten
Evet, halen küçükbaş reyonlarındayız. Burada da satıcılarla alıcılar arasında pazarlıklar devam ediyor. 4,5 lirada da kuzu var. 12 bin liraya da var. 13 bin liraya kadar çıkıyor fiyatlar.
Kampanya bitti. Kampanya bitti.
Şu anda büyükbaş reyonlarına geçiyoruz. Büyükbaş reyonlarında da birçok hayvan görünüyor. Şunun fiyatı ne kadar?
40 lira abi.
Bu 40 lira. Normalde fiyatlar kaç paradan başlıyor?
Hayvanına göre.
40 liradan başlıyor.
60, 70, 80, 100.
Gidiyor. Nasıl büyük hayvana, büyükbaş hayvana şey var mı? Rağbet var mı Akhisar'da?
Yok.
Şu anda rağbet yok mu görünüyor? Kaç tane sattınız bugün hiç?
2 tane.
2 tane sattınız. Bunlar nerenin?
Akhisar ya.
Akhisar.
Hayvan pazarında bulunan tüm peronların tamamı dolu. Bundan 2-3 gün önce geldiğimizde çok fazla satıcı bulunmuyordu. Ancak bugün Arefe günü, bayramın son bir gün kala satıcı çoğaldığını görüyoruz burada. Daha önce bu kadar satıcı yoktu. Herkes kurbanlıklarını alması için son güne bırakmış. Satıcılar da alıcılar da Arefe günü hayvan pazarını doldurmuş. Şu anda ciddi bir kalabalık var. Kaç paradan başlıyor fiyatlar acaba?
Vallahi abi değişik değişik.
8,5 lira.
Şuna 8,5
Bunlar 8,5 mu?
dedi bize ya.
Ha, aynen. Yok hayvan yok. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Kaç paradan başlıyor fiyatlar?
Fiyatlar çok düştü abi, çok.
Kaç paradan başlıyor?
5 TL'den başlıyor.
Kaç gündür buradasınız?
Bir haftadır buradayız abi.
Bir haftadır buradasın. Nereden geliyor?
Dağdere'den.
Dağdere'den. Kaç tane hayvan vardı?
20 tane hayvan vardı, bunlar kaldı işte.
20 tane. Kaç paradan başlıyor en düşük fiyat?
En düşük fiyat 4,5 bak. Satamıyoruz.
Bunlar 4,5 mu?
Evet abi.
Şimdi bugün pazara gelip elinde 4,5, 4500 lira alıp gelen kurbanlık alabiliyor mu buradan?
Alıyor abi.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Güle güle.
Ya kuvacalar bize amına.
Evet, fiyatlar 4500 liradan başlıyor. 12.000 liraya kadar gidiyor. Satıcı sayısı oldukça yüksek son gün olmasına rağmen. Bir o kadar da alıcı da mevcut son gün. Senin mi? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Nedir bunların cinsi?
Zana bunlar.
Zana.
Evet.
Nereden geliyor bunlar?
Buradan Akhisar.
Akhisar'dan. Nerede yetiştiriyorsunuz?
Pınarcık.
Pınarcık'ta.
Pınarcık Mahallesi.
Ne kadara başlıyor fiyatları bunların?
4 lira istiyoruz.
Ne alırsan 4 lira mı yoksa ya şuradaki gördüklerinden hangisini alırsan al 4 lira.
Evet. Ne alsan beğendin 4 lira. 4. Evet.
4000 liraya alabiliyorsun. Ne kadar bunların yaşları şey ne kadar?
Bir yaşına. Bir yaşına bu.
Bir yaşından küçük değil yani, değil mi?
Değil değil. Bir yaşına. Bir yaşına geçiyor.
Evet. Kendiniz mi besliyorsunuz bunları?
Bunlar zana. Kendimiz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Hayvan pazarında bakıyor fiyatları anlatıyor. Fiyatları anlatıyor. Yüksek değil mi? 4'ten başlıyor yani. 12'ye kadar gidiyor.
İyi vallahi sen ne yapıyorsun? Allah iyilik versin inşallah. Ben Zeynep var mı? Aldınız mı hayvan? Kaça aldınız?